Merhaba arkadaşlar, Pokemon Mystery Dungeon'da birlikteyiz. En son ne oldu? En son geberdik arkadaşlar. En son geberdik. Yine marşımızı söylüyoruz. Şimdi e, Azurill'i kurtarmak için M T Bristol'a gideceğiz. Drowzee ile savaşacağız. İtemlerimi kaybettim, paramı kaybettim mal gibi. Yolda öldük daha ya, inanamıyorum. Üçüncü de- Dungeon M T Bristol. Birinci kat. Bubble çarpı dördüye gerizekalı. Luke dokuz level oldu bu arada. Helal. Biz level atlayamadık. Aa, Dodo. Korkulu rüyam. Bond. Absorb yaptı. Evet. Ben de dokuz level oldum. Harika. Warp Seed rakibi ışınlamaya yoruyor. Bir seed daha. Reviver Seed harika. Bu item bizde olduğu sürece bu dungeon'ı kolayca geçebiliriz. Evet, Bubble işe yaramadı. Atağımızı düşürdü. Growl yaptım <laughs> yanlışlıkla. Dodo kaçıyor. Quick Attack yedik. Quick Attack bir önceki bölümde bizi öldürmüştü. Max Elixir alıyoruz. Bir seed daha. Heal Seed. Status ailment'ları yok ediyor yani. Yanmayı, zehirlenmeyi falan filan. Oha! Bir kere daha o saldırı yaparsa Treecko ölür. Bound. Evet. Dördüncü kat. Orhan Veli. Şu an daha kimseye arkadaş olarak alamıyoruz. Bir sonraki dungeon'dan itibaren başlıyordu sanırım. Waterfall'lı bir şeydi ondan itibaren de. Oha. Zehir saldırısı yapmasın. String shot yaptı tam Allah'tan. Beşinci kat. Nidorino falan çıkıyor artık. Bubble. İşler ciddileşti. Absorb. Zehir Pokemon'u Absorb. Bond. Kaç gerizekalı kaç.
Bubble. Ya oha ya. Special saldırılardan da mı zehirleniyoruz? O çok saçma olmuş. Normalde fiziksel saldırılardan zehirlenmemiz lazım. Heal Seed. Bunu yiyelim. Para. Orhan Veli. Allah kahretsin. Defol git lan. Gerizekalı. Machop. Evet, biraz güçlendik gibi. Lan. Bubble. İyi item düşürdük beyler. altıncı kat. Burası sekiz kat yanlış hatırlamıyorsam. Nidorina. Güzel gidiyoruz. Bu arkadaşımız kaybolunca arkadaşımız yanına ışınlayan bir orb yanımıza. <gasps> River Seed aldı Spinarak. Mecbur kaçıyorum. Parayı da almıyorum. Aha da Dodo. Pound. O da pound yaptı. Geodude. Bubble. Bubble'ım bitti ya. Bubble. Evet, Luke on level oldu. Harikasın Luke. Bitki Pokemon olduğu için çok zayıflıkları var. Fars. X I Seed. Görüşü arttırıyor. Geo Pebble, Geo Pebble aldık. Evet, Pound yaptı. Ben de on level oldum. Harika. Herhangi bir skill öğrenmedim. Items'tan Max Elixir kullanıyorum. Çünkü bir daha Bubble kullanmam gerekecek. Evet, bir sonraki kat. dokuzuncu kattayız. Halen daha boss'la savaşmadık. Tamam. Adam yavaşladı yahu. Machop geliyor. Bubble. Ba- bu bayağı güçlendiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Şurada bir orb var. Spawn orb. Yeni bir orb sanırım. Önce duymadım. Düşmanları random ışınlıyormuş. Çoklu kullanılıyor sanırım. Kullan şunu. Ha, öbürünü de uyandırdık. Bravo.
Şunu neyle değiştirelim? Peç haberi. Evet, dokuzuncu katı geçtik ve M T Bristol'ın tepesindeyiz. Zirvesindeyiz. Drowzee Azuril tecavüz etmeye götürüyor. Yapma Cemil olacak. Oo, sanırım bu son. Çıkmaz sokak. Affedersiniz Bay Drowzee. Benim kayıp itemim nerede acaba? Bana itemimin nerede olduğunu gösterebilir misiniz Bay Drowzee? Aa. Evet beyler, kendimden geçtim. Üzgünüm. Üzgünüm ufaklık. Senin kayıp itemin mi? O burada değil. Bundan eminim. He? Benim abim. Abim bizi izliyordu değil mi? O birazdan gelecek değil mi? Hayır. Senin gerizekalı abin gelmeyecek. Sana bir sır vereyim. Bunların hepsi bir kandırmacaydı. Seni oyuna getirdim. Ha? Ama bu iş bu kadar değil. Senden istediğim bir şey var. Arkandaki küçük deliği görüyor musun? O deliği ben bir şeyimle açtım. Hmm, efsanelere göre o deliğin içinde bir tane hazine varmış. Ama görebildiğin gibi ben oraya girebilmek için fazla obezim. Ve bu yüzden senin girmeni isteyeceğim. Endişelenme, sadece dediğimi yap. Oraya gir, ben çıkmanda yardımcı olacağım. Ama gir lan oraya. Oraya gir yoksa o delikten sende de açacağım. Oha. Abimi istiyorum. Hey dur. İş, işimiz bittiğinde seni evine götüreceğim. Eğer işi zorlaştırırsan ben de başına bela açarım. İmdat! Orada dur bakalım. Tırat. Tıt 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 tıt. Bunu yapmana izin vermeyeceğiz Kevaşe. Seni dingil. Burayı nasıl buldunuz? Biz Akatsuki takımıyız. Kötülük için gibi gözüksek de iyilik için savaşırız. Ve bir macera takımıyız. Hiçbir suçlu bizden kaçamaz. Bir macera takımı mı? Hmm. Titriyor musun çocuk? Anladım. Siz macera takımısınız ama tamamen eziksiniz. Uh-oh. Hmm. Ben o zaman ben arama aranan bir Pokemon'um ve başımda ödül var. Ama ikiniz bu işi yapabilecek misiniz? İkiniz beni adalete teslim edebilecek misiniz? Evet, biz yapabiliriz. Biz yapabiliriz. Senin gibi kötülere kaybetmeyeceğiz. Ha ha ha. Sizin gibi ezikler tarafından takip edildim. Ama sizi, size ya onlardan bile daha eziksiniz falan diyor. Hah, buna kahkaha atılmalı. Bakalım beni indirebilecek misiniz? Bana sahip olduğunuz bütün görüşleri gösterin gerizekalılar. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi şuna taş atabilir miyim bilmiyorum. X.
Items. Geo Pebble. Throw. Harika, on canını götürdük. X. Items. Stun Seed. Çarpılsın kafir. X. Moves. Bubble. X. Moves. Bubble. X. Moves. Bubble. Za. <laughs> Adam mefta oldu. Seni kurtarmaya geldik bok böceği. İyi misin? Zarar vermedi sana değil mi? Kafamı pencereye sokmamı söyledi. Ben iyiyim. Hmm, harika. Abin seni bekliyor. Hadi eve gidelim. Cuppa cuppa. Abi polislere hastayım ya. Mystery Dungeon e, Red Rescue Team'de de şeyler vardı. Yine Magnemite'ler vardı. E, bu sefer Magnezone da bunların lideri. Ben Magnezone diyor işte. Bu bölgenin komiseriyim diyor. Size teşekkürler diyor işte. Sonunda bunu yakalayabildik diyor. Size bunun için teşekkür ediyoruz diyor işte. Daha sonra size ödülünüzü yollayacağız diyor. Tekrardan teşekkürler. Biz, bizimle gel salak. Azuril. Maril. Çok korktum. Öyle mi? Zarar verdiler mi? O iyi. Ona zarar vermediler. Gerçekten mi? Aa, Azuril, Azuril. Siz çocukların mutlu olduğu için ben de çok mutlu oldum. Bunu bizim için mi yaptınız? Bunu asla unutmayacağız. Teşekkürler. Hadi Azuril gidelim. Gerçekten teşekkürler. Beni kurtardığınız için. Gerçekten mi? Gerçekten teşekkürler. Siktirin gidin. Beni küfür ettiriyorlar ya. Evet. Aziz Yıldırım <laughs> bir mesaj yollamış. Artık hazine çantamız daha da büyüdü. Artık daha fazla bir şeyler taşıyabilirsiniz. Aa, bir mesaj daha var. Ye- Arkadaşlar bu oyunda karakterlerin geçmişlerini oynayabildiğimizi söylemiştim. Artık şimdi Bidoof'un geçmişini oynayabileceğiz. Ama şimdi şu an oynarsam hikayenin bütün şeyi bozulur. Büyüsü. Veya şu an oyun bilmiyorum ya. İleride bakarız. Bir bölüm sonra ya bunu oynarım ya da oyunu tamamen bitirince bakarım. Sonra işte. Tamam biliyoruz.
Chatot Bey'le konuşuyoruz. Hmm, Magnezone o gerizekalıyı yakaladığınızı söyledi. İyi iş. Bu da ödülünüz. Oo, üç bin mi? Aman tanrım. Tabii ki üç binin iki bin yedi yüzü Wigglytuff'a gidiyor. Bize kalan şey üç yüz. Yaşasın. Aa! Ne? Bütün aldığımız bu mu? Bütün bu sıkı çalışmadan sonra. Tabii ki. Bu eğitimin bir parçası. Sizi kazıklamak. Sizin gibi gerizekalıları kazıklıyoruz. Yarın görüşürüz. Urf. Urfa. Keşke daha fazla para alabilseydik. Ama neyse, siktir et. Çünkü biz bir avuç gerizekalıyız. İyi ki o rüyayı gördün Crash. Azuril'in şeyini öğrendin. Açıklayamıyorum ama onu ilk olarak Azuril'den duyduğumda yardım edin. Bunu bir rüya sanmıştım. Bu işi zorlaştırırsan ağzına yardım edin. Bu olaylardan sonra demek ki geleceği görebiliyorum. Böyle bir yeteneğim mi var? Yoksa bu bir rüya mı? Oh, midemden öküz sesi çıktı. Tabii ki. Gidip yemek yemeliyiz. Çünkü biz bir avuç obeziz. Aa, Pipip'ten de çıktı. Ayılar bir de gülüyorlar ha ya. Bu kadar maganda Pokemon'lar görmedim. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Arap kızı Obama camdan <laughs> bakıyor. Tövbe tövbe ya. Psikolojim bozuldu beyler. Aman tanrım, şimşek çok korkunç gözüküyor. Gerçekten bugün fırtınalı olacak gibi. Bekle. Tanıştığımızdan bir önceki geceyi hatırlıyor musun Crash? O gün de böyle şimşek çakıyordu. Seni işte fırtınalı bir günden sonra sahilde buldum. Çok seksiydin. Hatırlıyorsun değil mi? Hmm, acaba nasıl orada bilinçsiz bir şekilde yatıyordum? Hiçbir şey hatırlayamıyorum. Bunu hatırlamak kolay olmayacak sanırım. Neyse. Başka bir zaman denersin. Yarın erken kalkacağız, uyumalıyız. Şimdi başka bir yeri gösterecek sanırım. Dinle Crash. Halen daha uyanık mısın Crash? Uzun zamandır seni düşünüyorum. Şaka şaka. Uzun zamandır bu olayları düşünüyorum. Ve gördüğün şu garip rüya Crash. Belki o seninle kişisel olarak bağlantılı bir özellik olabilir.
Hissettiğim bu şey. Belki diğer Piplup'lar başkalarının geleceğini görebiliyordur. Belki de görmüyorlardır. Sen belki insandan Pokemon'a dönüştüğün için bu özelliği almışsındır falan diyor işte. Belki bu olaylar bağlantılıdır falan diyor. Bu bir rüya mı yoksa gerçek mi bilmiyorum. Hmm, senin insan olduğunu asla bilmiyorum Crash. Ama iyi bir iyi, iyisin falan diyor işte, iyi bir insansın diyor. Senin rüyan sayesinde kötü Pokemon'u yakaladık diyor. Kötü Pokemon mu? Bu bana Chetot'un dediğini hatırla, hatırlattı diyor işte. Artık kötü Pokemon'lar belirli bir olaydan sonra artmış. Biliyorsun diyor işte. Zaman boku yemiş diyor, yani çok alametleri oluyor falan diyor. Kimse sebeplerini bilmiyor diyor. Ve zaman çarkları zaman çarklarıyla ilgili bir şey oluyormuş. Zaman çarkları mı? Onların dediklerine göre dünyanın farklı ve gizli yerlerinde zaman çarkları varmış. Mesela bir ormanda veya bir yeraltı mağarasında veya volkanların içinde bir yerde. Böyle yerlerin merkezinde. Ve bunlar zaman çarkları olarak bilinen şeyler. Ve çok önemli bir niteliğe sahipler. Hepsi bir bölgedeki zamanın akışını kontrol ediyor ve koruyor. O da neydi? Ama düşünsene, ya zaman çarkı kaybolursa ne olur o bölgeye? Bu sorunun cevabını bilmek bile istemiyorum. Hı hı. Benim tahminim bir bölgeden zaman çarkı silinirse o bölgedeki zaman akışı tamamen durur. O yüzden kimse zaman çarklarını e, rahatsız etmemeli. Yoksa dünyaya bir felaket gelir. E, en en suçlu ve en kötü Pokemon bile onlara bulaşmaz diyor zaman çarklarına. Benim gözlerim bana yalan mı söylüyor? Yoksa bu bir... Evet, o! Grovyle. Sonunda onu buldum. Bir zaman çarkı. Ama bu bulduklarımdan sadece ilki. Kalkın la, sabah oldu. Aa, günaydın kardeş. Oyunu seviyoruz ve devam ediyoruz.
Smiles for miles. Tamam Pokemon'lar, çalışma zamanı. Horray. Şorray uzun yolda. İğrenç bir espri. O ikiniz. Size bugün bir görev vereceğim. Aa, tab tabeladan istediğiniz bir görevi yapın. Anladı, anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldıysa defolup gidin işte. Şimdi arkadaşlar, bu bölümde öylesine bir görev yapacağız. Ben bir göz atayım. Buradan görev seçemiyoruz. Buradan seçebiliyoruz. Şu an ilk görev olduğu için bunun videosunu çekeceğim. Mesela görevleri ödüllerine göre alalım. Mesela şu yüz elli artı bilinmeyen bir ödül. Belki Pokemon katılacak, bilmiyoruz. Job list diyoruz. Bu görevi kabul ediyoruz. Tabi evet, kardeşim dediği doğru. Chingling gelmeden herhangi bir Pokemon alınmaz. Şurada bir Spinda görüyoruz. İleride ne olduğunu anlayacaksınız. Explorers of Time, Explorers of Darkness'te Spinda yok. Şimdi Dungeon'a gideceğiz. Drenched Bluff dördüncü kata gidiyoruz. Bir daha böyle yani opsiyonel görevleri çekmeyeceğim videoya. Çünkü bunlar zaman geçirmek için yapılmış görevler. Direkt hikaye kısmını yaptığımız için gerek yok aslında. Ama bu ilk olduğu için çekiyorum. Çünkü diğer Mystery Dungeon'da da çekmiştim. Stun City biliyorum, geri zekalı. Tamam Anorit, defol git geri zekalı. Nerede özürlü otistik Pokemon'lar var beni buluyor. Tipe bak ya. İki. Ya he. Ha tipe bak ya. Embesil ya. Oha. Tamam reis, tamam. Çok güçlüsünüz. üç. Sen de bir skill kullan be oğlum. Leer ne ya? Dördüncü kata gidiyoruz değil mi? Tamam reis. He. He. He Hüseyin he. Dördüncü kat değil miydi lan? Chingling'i ara. Kat yazmıyor galiba. Ama kata gelince haber verir herhalde. beş mi? Bakıyorum. beş meş değil oğlum.
Kahretsin. Lanetler. Öf. Mama Pokemon'lar ya. Tamam tamam. La Chingling neredesin lo? Bence herkesi arayacaktık. Biraz amelilik yaptık. Görev olmayacak büyük ihtimal. Failullah olduk. Aha, Chingling. Tamam dayı. Chingling, seni bulduk. Yes. Yes. Chingling'i bulduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen bu bin beş yüzü kabul edin. yüz ellisini aldık. Skygami. on beş rank points. Bir obezlik daha. üç tabak neden boş acaba? Biraz uyumalıyız. Yarın iyi bir gün olacak Crash. İyi geceler. Kalkın, kalkın. Günaydın Crash. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.